Pat pat yaklaşmıyor. Arazim biraz çok yukarıda, tepede olduğundan bununla atıyor. Yarın da amcamın şeyi tankını açacağız. Ya biz zaten
Şu anda beslemeye başladın mı?
Tabii.
bir tarlaya attım.
Teşekkür beslemesi.
Evet.
Tabii.
Oradan geliyor.
Orada gidiyoruz.
Senden konuşarken oradan geliyordum.
Madem hep şu an motor araba patladı sırtında oradaydı.
Size bu heyecanı veren ne?
Heyecanı veren abi harmanı bu şekilde görünce daha fazla heyecanlandık.
Daha doğrusu Adem abi bizim ilk başlangıç başlayalım diye şu an.
<laughs>
Öncekini 4. ayda başladık. Yarıda başladık biz hemen hemen. Şu an ilk zeminden başlayalım bu sefer diye çabamız o biraz.
Senden konuştuğumuzda bana dedin ki hasattan sonra ilk başlangıcımız noktamız burası dedin. Ben de biradere dedim ki bu pik noktayı kaçırmamamız lazım dedim. Hemen kovayı bıraktık, motoru yüklendik. Çünkü
Şimdi bu yıl zirai don olmasına rağmen, ürünümü geç kullanmana rağmen şu anda bahçede ne gördünüz?
abi bahçede çok büyük fark gördük. Yan bahçelerimiz, komşularımızla bizim aramızdaki büyük farkı gördük. Yani sana şöyle söyleyeyim. <coughs> Aynı ocak sayısı, aynı metrekareden biz normalde 18 çuval, 15 çuval getirdik. Yan komşumuz 3 çuval, 2 çuval falan aldı yani. Ya kendileri de zaten belirttiler yani sizinle bahçeniz bizim bahçemiz ayrılıyor diye.
Peki şu an onun komşunuzun dal tutumu ile daldaki püslenme, daldaki gözeneklerle şeyin arasında ne tür bir fark var?
Çok büyük fark var abi. Püsküllenme çok var bizde.
Var mı şu anda?
Çok var abi.
Bu neyin işareti?
Bu Allah nasip ederse senenin işareti, bu ürünün işareti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bütün kullanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu da babamın amcasının oğlu.
Şu yukarı ev vardı ya hani dedi.
Babasının amcasının oğlu.
Hani Osman abi.
Gel bakayım babasının amcası oğlu. Gel.
Şöyle gel abi, geç şöyle otur
Gel
Ara bakalım.
gel.
yanıma gel. Şöyle karşıma geç bakayım.
Geç. <laughs>
Sen şimdi seni ilk defa görüyorum.
Ben bunları kandıramadım. İlk önce ben baktım bunlara da. <laughs> Bunlar kanmadı, sonra nasıl caydıysa kandılar bunlar.
Değil mi?
Ben alamadım, bunlar aldılar.
Sen de alsaydın ya hemşire.
Ben dengesiz zamana rast geldim. Benim hastam vardı. Ben öyle
Olsun ya.
Amcam çok rahatsızdı.
gelemedim. Ben gelemiyorum ki, gelip alsam ne olacak?
Kullanamadı, alamadı yani.
Peki adınızı bağışlar mısınız?
Kani. Kani.
Kani sen beni aradın mı?
Aramışımdır.
Aradıydı.
Arada konuştu.
Aradım.
Konuştuk ya, aradık ya bir.
Ha.
Hatta
Allah.
Evet, aradım.
dondon aynen.
Hayır, ismi yabancı gelmedi şimdi. Ya mübarek.
Evet. Beraber.
Madem ki böyle bir şey var, derdini bana anlatsan. Ya hastalık.
Ben dün gece çıkardım hastaneye.
He. He.
Getirdim eve. Kavak dibine yatacaklar. Fakültede yatıyordu. Orada bir izine ayırdılar. Fakülte ilacı şeyde al dediler.
Şöyle yanıma gel. Yani şöyle sen de yaklaş enişte şu tarafa. Sen de şu tarafa yaklaş, şu tarafa. Yok yok. Gel şöyle ha.
Bu da hastanede yatmak istemedi.
Kameraman zorlanıyor.
<laughs>
Biraz tonajı ağır onun. <laughs> Yükü ağır. <laughs>
O hastanede yatmak istemedi. Doktor dedi ki ben bunu size de ilaç dedim.
Var mı sıkıntı başka?
He.
Yok yok.
Ben dedi yatmayacağım dedi. Ev yanında duracağım dedi. Bir ilaç verdi doktor. Şimdi bir sıkıldı.
Allah şifalar nasip etsin. Şimdi gelelim. Şimdi fazla dağıtmak istemiyorum. Bizi sizler gibi güzel dostlar takip ediyor. Onları da üzmek istemiyorum. Bu arkadaşın bahçesinde 4. ayda kullanmasına rağmen ne tür bir fark hissettiniz şu anda?
Şu an dondolara çok da bir fark. Kimse o kendi hisseder. Ben sonra attım.
Ya şu anda burada bahçeye, şu harmana baktığınız zaman bir şey göremiyor musun burada?
Sana şöyle diyeyim. Genelde az zaten. Bu bizde 3'te 1'i. Biri de değil. Yani biz bir çuval her tarladan 30 çuval alırken 3 çuvaldan çıkıp geliyor. 4 çuvaldan.
Sen kaç çuval alıyordun?
Abi ben şu an
O tarladan kaç çuval alıyordun? Bu yıl mesela aldığın ürünün aldığın tarlada mesela sen şu anda milimetrik her bahçeyi saydın.
ya abi önceki dönemlerde iyi oldu yanmadığı zaman <clears throat> bazı tarladan 60 çuval, 40 çuval falan alıyoruz yani.
Heh. 60 çuval aldığın yerden bu yıl kaç çuval aldın?
60 çuval aldığım yerden bu yıl 18 çuval fındık aldım.
3'te 1.
Yani aynı.
Doğru mu? 40 çuval aldığın yerden?
40 çuval aldığım yerden 12 çuval falan aldım.
Aynı gidiyor üçte bir.
Evet.
Yani.
Aşağı yukarı.
Doğru. Şimdi arkadaşım bir doğruyu ufacıktan yakalamışız. O doğrunun peşinde koşuyoruz. Çiftçiler de o doğruyu yakalasın. Peki sen bu yıl 18 çuval aldığın yerden komşun ne aldı?
Abi onun o kadarısını bilemiyorum ama ortalama yani o da almıştır aşağı yukarı.
Takriben.
Belki 9 almıştır. Belki 10 mu aldı bilemiyorum yani o kadarsını dengeleyemiyorum.
Ama genel itibariyle diyorsun bir düşüş var.
Yani var yani ben kendi şeyimde gözümle gördüm yani. Kendi durumumu anladım. Kendi bahçemdeki farkımı
Ben harmandan anlarım. Ben tarladan çıkanı değil.
Öyle mi?
Harmana geliyor ya.
Evet.
Ben harmandan anlarım.
Ne
Ne söylüyor bu arma?
Bu harman ne diyor biliyor musun?
yazıyor bu harman?
Geçen senenin 4'te 1'i 5'te 1'i diyor.
Tabii ben geçen yılı aramıyorum bu yıl enişte.
3'te 1'i de değil. Ha,
Bak şimdi dostum, ben geçen yılı aramıyorum.
bu sene hiç atmayan da aldı. Esasdan ilacın bu sene benim ilacın faydası senin anca yaprakları oldu bile sana değil mi ya? Yeşermesine denk geldi. O da filizlenmesine rast geldi.
Biz zaten bu yıl bak o altyapıyı bak şimdi bir bu arkadaş farkı fark etti.
Ha, ama verimi
Bu hiç bunun şeyini ben kendisinden aldım zaten. Ben de diyorum ki sen fındıkçıysan, tarımcıysan burada bir şeyler var gizli. Anladın? Ben tarımcı değilim örneğin. Ama ben girdiğim zaman mala baktığım zaman anlıyorum valla.
evet
Bir, çotanakların çoklu olması. İki, çotanakların hepsinin mükemmel bir şekilde tok olması.
çok bu sene.
Kalibresinin eşit olması. Şimdi bunlar bir sürü şeyler var. Bir de bugün
İşte
Şu günlerde 9. ayın ikisi bugün.
Aynen.
Evet abi.
Bugünlerde mesela arkadaş diyor ki dallarda süper püs var.
Var.
Hani bunu diyemeyiz yani. İşte ürün kullananla ürün kullanmayan aynı kalibrede diyemeyiz. Anladın?
Evet.
Aynı kalibrede diyemeyiz. O gözeneklerin, o bu yılki yeni filizlerin zaten don yaktı. Doğru mu?
Evet.
Hasat etti.
Zirai don yaktı. O bu yılki bir kere filizler geç zuhur etti.
Evet.
15-20 gün sonra onun gelecek yıla meyveye yatması bir mucize.
Evet.
Ancak ve ancak ne yapacaksın? Sen bu yeni filizleri meyveye yatırman lazım. Ben her zaman dediğim gibi iki tane buzağım var.
Evet.
İki tane buzağım var. Akşamları birine el hamuru veriyorsun. Hepimiz köylüyüz.
Evet.
Birine de saldım çayıra, Mevlam kayra.
Ne var? <laughs>
Peki hangi bu iki buzağdan, dişi buzağdan hangisi tava gelir erken?
Erken hamuru yiyen.
Canım benim işte biz de bunu yaptık işte.
<laughs>
Heh, yani şimdi fark yoktur ben göremedim dediğin zaman acaba diyorum bu çiftçi mi acaba başka bir şey?
Bu farkını bu görecek. Ben bunun farkını bilemem. Ben çuvalı, herkes çuvalı kapan.
He.
Zaten patpadan içinde bir az çuvalına gelip gidiyor.
Değil mi?
Ha.
<laughs> Neyse.
Adam da görükmüyor. Bu sene çuval da görükmüyor. <laughs>
Şimdi değerli arkadaşlar çay keyfinde güzel bir muhabbet yaptık. Önemli olan burada çiftçilerimizin yaptığı işi bilinçli yapmış olması, bilinçli yapmaya çalışmış olması. Biz bu olaydan son derece zevk alıyoruz, huzur duyuyoruz. Ha ille benim ürünü aldı da böyle oldu, şöyle oldu diye öyle bir lüksüm yok. Önemli olan burada çiftçilerimizin kazanç elde edecek bir çalışmanın peşinde olması lazım. Bugün Mehmet kardeşimiz, Mehmet Çöl kardeşimiz önceki yıl 3 ton 4 ton fındık alırken bugün 800 kilo bir tona yakın ürün alması bizi bahtiyar etmekte. Hem fiyat olarak doyurucu bir durumu var.
Tabii ki abi. Aynen.
Hem de bitkisini bir sonraki yıla daha güçlü bir şekilde verime yatırmış olması söz konusu. Bu bizi her zaman mutlu etmekte. Ben Mehmet Bey gibi birim metrekareden daha fazla ürün almaya çalışan arkadaşların yanındayım. Önemli olan 80 kilo herkes alırken sen de 80 kilo veya 90 kilo alacaksın diye bir çalışma yaparsak yanlış yaparız. Bugün biz 80 kilo alıyorsak, 100 kilo alıyorsak dönümünde bunu neden 250 kiloya çıkartmayalım? Ben bunun peşindeyim. Bunu neden 300 kiloya çıkartmaya çalışmayalım?
Aynen.
Sen zaten 80 kiloyu Masrafa gidiyorsun.
Evet.
Hesap ettiğin zaman.
Evet.
<laughs> Aynen doğru abi.
Doğru mu?
Aynen öyle.
Biz önemli olan birim metrekareden daha fazla ürün alarak
En az 150'nin üzerine çıkmam lazım benim ki de, değil mi?
evet.
Kendimi de kurtarabileyim.
Bak 150 dersen küçük düşünmeyeceksin.
Ne?
Hedefini büyük düşün.
Çünkü ben onu yani 80'den tutup 90 desem olur mu? Ne kadar bırakacak bana o?
He, bırakmaz. Doğru.
150, 160, 170, 180, 200, 250 gidebilsin gitsin.
200. Benim Akçakoca'da bir çiftçim var. Zeki Sarı Bey. Buradan selam olsun kendisine. Tam 2018 yılından beri kendisiyle çalışıyoruz. Dedi ki abi ben dedi senin ürünü kullanmaya başladığım zaman, başlamadan önce dedi 70-80 kilo alıyordum. Şimdi dedi 280 kilo aldım. Bir yeni aldığım tarla var dedi 3 yıllık.
Maşallah.
Biri dedi 380 kilo. O gün niye dedim? Bunu dedi. Yalnız dedi geçen yıl bu dedi 280 kilo aldığım bahçeden dedi. Ben dedi bu yıl dedi 240 kilo düşürdüm. Düştü dedi. Ben dedim ki Zeki sen mutlaka bir Hintlik yapmışsındır.
<laughs> Yani.
Sen <clears throat> tasarrufa geçmişsindir dedim. Çok değerli bir çiftçim. Genç bir arkadaş. Yani genç ve kaliteli bir delikanlı. Güldü şöyle bıyık altından güldü. Evet dedi doğru söylüyorsun abi dedi. Dedim ne yaptın? Dedi abi ben dedi oraya pat pat gitmiyordu. 10 dönüm yerdi bu dedi. Bir de yüzdelik oranla çalışıyor. Başka kişilerin fındığını topluyor.
Evet. Anladım.
Ayrı ayrı topluyor.
Yarıcı gibi.
Yani aynı onun gibi. Bana şunu dedi. Ben dedi 10 dönüm yere 400 litre kullandım. Bak çok önemli. Yani bir besin kaynağını kullanırken doyumlu kullanın. Ben burada şu nimetin önünde size bunu söylemek zorundayım.
Evet.
10 dönüm yere bir tank atmış. Daha önce 2 tank atıyormuş 10 dönüm yere. Yine eksik. Ve 40 kilo dönümünde düşmüş. 40 kilo ne yapar biliyor musun? O yılki işçi parasını kurtarır. Besleme ücretini kurtarır. Anladın?
Evet.
Kendi boşta.
He, 400 kilo.
Ben 4 dönüme diyorum 400 litreyi yetiremedi.
400 kilo.
Yani 50 litre de kaldı da tankeri bir daha doldurmak mecburiyetten kaldı.
He. Evet işte bak oradaki arkadaşım bana söyledi. <coughs> Onun için ben burada sizinle muhabbet ederken size başarıyı elde eden kişileri de burada dile getirmem lazım.
Evet.
Tabii ki abi.
Bu adam niye 80 kilodan 380'e çıkmış? Efendim 50-60 kilodan 280'e çıkmış. Bu kötü rakam mı?
Değil.
Çalışırken işte ya Fiyat vermediler fındığı. İşte kurtarmıyor. Onun peşinde durursak debelenip dururuz.
Evet.
Ama alternatifler, kaliteli besleme, kaliteli efendim çalışmaları yaparsak seni de kurtarır, beni de kurtarır.
Evet.
Biz birim metrekareden bunu nasıl yükseltiriz onun peşindeyiz.
Tabii ki abi.
Evet, çok teşekkür ederim Mehmet.
Ben de teşekkür ederim.
Çayı yapmışsın, çay keyfinde güzel bir muhabbet oldu. Allah yüzünüzü her daim güldürsün.
Ne demek? Aynen abi.
Harmanda bizleri mutlu ettiniz.
Ne demek abi?
Çalışmalarınızla.
Aynen abi. Çünkü
Rabbim de verdi. Yüzümüzü güldürdü. Fiyat da yüzümüzü güldürdü.
aynen abi. Çok şükür. Elhamdülillah.
Çok şükür.
Allah'ım tekrarını görmeyi nasip etsin.
Evet.